Anne baba ebeveyn çekerken. Ancak hekimler bunlara, tabii biz hekimler dikkat ediyoruz bu anlamda. Süt dişinin köklerinin kalmaması anlamında. Kalırsa ne olur? Süt dişinin altında köklerin etrafında iltihabi bir durum varsa da kiste dönüşebilir. Veya ardından süt dişlerin kökleri kaldığı zaman daimi diş cermi ağza süremeyebilir. Yani süt dişinin kökü atamayabilir. Eğer onun dışında süt dişin kökü, hani dedim ya çengel gibi diye. Çengel gibi olan kökün altına sığınmış olan daimi diş ondan sonra daimi diş de beraber de gelebilir. Anne baba ebeveynin çekmesi durumunda.
Evet, benim sorum zaten o olacaktı. Anne babalar süt dişlerini çekiyorlar çocukların.
Evet, çok iyi.
Yani çekmemeli mi gerekiyor? Teşebbüs etmesinler böyle.
Kesinlikle, kesinlikle diş hekimlerine gitmeleri
Ama çocukluğumuzda hep yaşadık ya hocam böyle şeyler hani.
ama işte psikotravmaya dönüşüyoruz.
Evet. Tabii doğru.
Sonrasında diş hekiminden soğuyoruz. Bir antipati gelişiyor.
Tabii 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 tabii.
Sorunları erteliyoruz. En son raddeye getiriyoruz. Ondan sonra geri dönüşümsüz sorun haline geldiği zaman da çocuğa o psikotravma ile siz diş hekimine gidemiyorsunuz.
Doğru.
Ondan sonra bir de üstüne üstlük ne yapıyorlar? Diyorlar ki amca, abi veya abla sana bir iğne yapsın. Ya biz diş hekimlerini korkutmamalıyız.
Tabii.
Tam tersi bizi rahatlatarak getirmeleri gerekiyor ki adaptasyonları olsun. Süt dişinin çekimi sırasında birkaç tane daha zararlı durum gelişebiliyor ebeveynler çekerken. O nedenle profesyonel ellere teslim edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Yandaki dişlere hasar verilebiliyor. Veya zamanından önce çekilmesi neticesinde büyüme gelişimini olumsuz olarak etki ediyor. Çünkü çiğneme etkinliğine gelen dişler bunlar. Çiğneme yapamazsa büyüme gelişim atılım zamanındaki direkt dişlerine yansımış oluyor. Bu anlamda onun dışında bazen hani dedim ya kapıya bir ucu, ipin bir ucu da dişe bağlanıldığı zaman, çekildiği zaman biz normalde diş çekerken çeneyi destekliyoruz. Ancak o harekette çene desteklenmiyor. O yüzden çenenin yerinden çıkma ve çene eklem problemleri de gelişebiliyor. Şimdi bu hepsini düşündüğümüz zaman, psikotravma olarak da düşündüğümüz zaman diş etlerini korumamız gerekiyor. Diş etleri hasar görebiliyor. Altından gelecek olan daimi diş çıkarken o diş etlerini kullanıp çıkacak. Altındaki süt dişinin altındaki çene kemiğini korunması gerekiyor. O çene kemiğini koruyacak. O çene kemiğini kullanacağız açıkçası daimi diş cermi zamanında.